Herkese merhabalar. Ben araştırma görevlisi Doktor Buğra Yapar. Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Mehmet Gürkan Gürok'la beraber ruhsal bozukluklarla alakalı bilgilendirici videoları siz izleyicilerimizle paylaşmayı arzu ediyoruz. Videolarımızın hastalarımız, sağlık profesyonelleri ve izleyicilerimiz için faydalı olması dileğiyle diyelim ve Gürkan hocamıza hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Buğra.
Gürkan hocam, toplumda yaygın görülen, toplum tarafından merak edilen bir ruhsal bozuklukla başlayalım dedim ilk videomuza. Takıntı hastalığı, vesvese hastalığı olarak da bilinen obsesif kompulsif bozukluk yani OKB ile ilgili konuşalım diyorum. İlk önce tanımından başlayalım isterseniz hocam. OKB nedir? Obsesyon nedir? İlk önce ondan bahsedelim.
Evet. Yani OKB aslında obsesyonlar ve kompulsiyonlar karakterize psikiyatrik bir bozukluk. Obsesyon ise kişinin zihnine istenmeden gelen, kişiyi zorlayan, benliğine yabancı, kişilere rahatsızlık uyandıran, yenileyici düşünce, dürtü ve düşlemlerdir. OKB rahatsızlığı da bu düşüncelerle ve bunların sıkıntısını yok etmek için yapılan kompulsiyonlarla karakterize ruhsal bir rahatsızlıktır.
Anladım. Peki hocam biraz önce benliğe yabancı olduğundan bahsettiniz. Biraz daha açıklayabilir miyiz acaba?
Evet. Terminolojik olarak egodistonik demek.
Hı hı.
Bu OKB için çok belirleyici, ayırıcı tanısında kullanıyoruz. Benliğe yabancı bir düşüncenin kişiyi rahatsız etmesi, kabul edilebilir görmemesi, hatta birçok kez utanç verici olarak algılanması durumudur. Kişiler obsesyonları benliğe yabancı olarak gördükleri için genelde saklama eğiliminde oluyorlar. Ya da bu verilen ciddi rahatsızlığı yok etmek için kompulsif eylemler yapma eğiliminde oluyorlar kişiler.
Anladım hocam. Psikiyatri vesveseyi, takıntıyı acaba hangi durumlarda ruhsal bozukluk olarak kabul ediyor? Yani takıntısı vesvesesi olan her birey OKB hastası mı oluyor?
Evet. Psikiyatrik tanı koyma sürecinde bu sorduğun soru çok önemli. Bir semptom başlı başına birine psikiyatrik bir bozukluk tanısı koydurmaz birine. Obsesyonlar bir düşünce içeriğiyle ilgili bozukluklardır. Ve temel ayırt edici özelliği kişinin o düşünce içeriğiyle kurduğu ilişkiyle ilgilidir. Tanı koymak için kişide bu obsesyonların ve buna bağlı olarak yapabildiği kompulsiyonların bir gün içerisinde yaklaşık bir saat ve daha fazla zamanını alıyor olmasını bekliyoruz hastanın tanı koyabilmek için. Daha sonra bu durumun kişiyi rahatsız etmesi ve işlevselliğini bozmasını bekliyoruz tanı koyabilmek için. İşlevsellik daha çok iş, aile yaşamı ve sosyal yaşam üzerinden algılanıyor. Bunlar da bir sorunlara yol açabiliyor. Ve bu sürecin belli bir süre devam ediyor olması lazım. Yani bir gün içerisinde böyle oldu ve sonra geçti hemen tanıyı koyamayız. Bu anlattığım döngünün ve işlevsellik bozukluğunun bir süre devam ediyor olması lazım.
Anladım.
Yani şunu demek istiyorsunuz sanırım. Obsesif kompulsif bozuklukta semptomların olması hastalık tanısını koymak için yeterli değil. Aynı zamanda kişiye ciddi manada sıkıntı vermesi gerekir. İşlevselliğini bozması gerekir ve bu semptomların belirli bir süre devam ediyor olması gerekir sanırım, değil mi hocam?
Evet. Evet.
Görülme sıklığına baktığımız zaman literatürde %2, %3 olarak görülüyor. Peki hocam bize başlangıç yaşıyla alakalı, ondan sonra bu semptomlar başladıktan ne kadar süre sonra hastanın psikiyatriste geldiğiyle alakalı ve bir de demografik olarak kimlerde daha sık görüldüğüyle alakalı bilgi vermesini isterim.
Evet. Semptomların başlangıç yaşı biraz daha irdelenmesi gereken bir konu.
Hı hı.
Ama ben daha net olan bir şey söyleyebilirim.
Tabii.
Klinisyene başvurma yaşları 20'li yaş civarı. 20'li yaşların başlangıçlarında bu hastalar klinisyenlere başvuruyorlar. Ama başvuran hastalarda yapılan çalışmalarda görülüyor ki semptomlar aslında çok daha öncesinden başlıyor. Yaklaşık 6-7 yıl öncesinden başlayabiliyor. Özellikle erkeklerde bu erken başlangıçtan bahsedebiliriz. Buradaki mesele şu, o başladıkları dönemde, semptomların başladığı dönemde kişiler klinisyenlere başvurmuyorlar. Ya kompulsiyonlarla durumu idare ediyorlar ya da buna bir anlam veremedikleri için bu durumu saklayarak süreçte ilerlemeye devam ediyorlar. Ergenlik döneminde semptomlarda hormonal denge olabilir, başka ruhsal sorunlar durumu eklendiği için olabilir. Bir azalma görülüyor. Ama ergenlik döneminin bitişiyle birlikte 20'li yaşların başında tekrar semptomlar artınca kişinin işlevselliği bozulmaya başlıyor ve psikiyatri doktorlarına başvuruyorlar hastalar.
Anladım. Yani buradaki aslında birazcık geç başvurmasının, hastalarımızın geç başvurmasının sebebi sanırım obsesyonun verdiği anksiyeteyi kompulsif eylemlerle, kompulsif davranışlarla bir süre nötrleyebiliyorlar. Fakat aradan bir 6-7 yıl geçtikten sonra sanırım artık bu nötrleme de anksiyeteyi bastırmak için yeterli olmuyor sanırım.
Evet. Bu nötrleme bir sebebi. Bir de bu girişte bahsettiğimiz egodistonik olması ve bunun utanç verici olarak algılanması kişi tarafından ya da kabul edilemez olarak algılanması bu semptomları saklama eğilimine sokuyor insanları.
Hı hı. Hı hı.
Zaten OKB'nin eski ismi gizli hastalık, occult disease.
Aa,
Yaygınlığı fazla olmasına rağmen ki %2,5 çok ciddi bir oran.
kesinlikle.
Normalde ortalama psikiyatrik bozuklukların 3 katı kadar sık görülen bir bozukluk. Semptomların saklanmasından dolayı da başvuru gecikiyor.
Hı hı. Tabii burada herhalde birazcık tüm toplumlardaki o damgalanma durumunun da sanırım birazcık payı var hocam.
Evet. Evet.
Gürkan hocam, obsesyonlar ve kompulsiyonlar acaba başka hangi psikiyatrik rahatsızlıklarda görülebiliyor?
Evet. Psikiyatrik bozukluklarla birlikte diğer organik bozukluklarda da böyle semptomlar görülebilir. İşte bazı beyin sendromlarında, tümörlerde, bazı beyin yapısı anomalilerinde, bazı ilaçlara bağlı, bazı enfeksiyonlara bağlı da obsesyonlar ve kompulsiyonlar görebiliyoruz. Obsesif kompulsif bozukluk bir düşünce içeriğiyle ilgili bir bozukluk. Bu yüzden düşünce içeriğiyle ilgili bozukluklarla ayırıcı tanısının yapılması ya da karışmasının önlenmesi önemli.
Beden dismorfik bozukluğu, hastalık kaygısı bozukluğu dediğimiz hipokondriyazis, yaygın anksiyete bozukluğu, depresyon. Bunlarla hem OKB sık birlikte görülüyor hem de bunların da düşünce içeriğini etkilemesinden dolayı karışabiliyor. Bu yüzden ayırıcı tanısının yapılması önemli.
Acaba kaç çeşit obsesyon vardır? Kaç tür, kaç çeşit? Hani alt gruplara ayırdığımız zaman çok fazla alt grup var. Fakat hani en azından klinik pratiğinizde hangilerini daha sık görüyorsunuz obsesyonların ve kompulsiyonların?
Bu OKB hastalarının da yakındığı bir konu. Sadece temizlik hastalığı olarak bilinmesinden rahatsız hastalarımız, bunu söyleyebilirim. Bir de burada ince bir ayrım var. Obsesyonlar ve kompulsiyonlar genelde birlikte görülür. %90'a yakın oranda birlikte görülür. Ama sadece obsesyonlar ya da sadece kompulsiyonlar da hastada görülebilir. Tek başına görülebilir.
Hı hı.
Sadece kompulsiyonlar daha az ama %8-10 oranında sadece obsesyonlar görülebiliyor hastalarımızda.
Hı hı.
En sık görülen obsesyon türleri tabii hastalığın da imajını değiştiren temizlik ve hijyen obsesyonları ve buna bağlı kompulsiyonlar. Daha sonra kuşku şüphe dediğimiz emin olamama. Hastalarımız çok hani bundan bahsederler.
Bu kapıyı kilitledim mi, kilitlemedim mi?
Evet. Kontrol etme kompulsiyonlarıyla.
Kontrol etme şeklinde.
Cüzdanımı yanıma aldım mı?
Hı hı.
Ütüyü fişten çektim mi? Ocağın altını kapattım mı acaba diye. Hastanın emin olamadığı kuşku obsesyonları ve kontrol kompulsiyonları. Daha sonra cinsel ya da saldırgan eylem dürtüleri ya da obsesyonlarıyla giden türler var. Burada birine zarar vermek, saldırgan ya da cinsel olarak bir müdahalede bulunmakla ilgili kişinin aklına bir düşünce ya da bir dürtü geliyor. Ve kişi bu dürtü ve düşünceyi çok benliğine yabancı gördüğü için kompulsif bir eylemle bu durumu yok etmeye çalışıyor. Yine simetri, düzen obsesyonları ve buna bağlı kompulsiyonlar da görülebiliyor.
Evet.
Dini obsesyonlar ve buna bağlı kompulsiyonlar.
Evet. Toplumda belki bizim toplumlarda sık olabilir.
Evet, sık görülüyor. Burada cinsel obsesyonlar ve dini obsesyonların bir özelliği var.
Hı hı.
Tedaviye daha dirençli oluyorlar. Çünkü hasta obsesyonun rasyonelini anlamakta başka katkılar, faktörler olduğu için zorlanıyor.
Zorlanıyor.
Bizim için bir direnç göstergesi.
Genelde bütün hastalıkların bir ailesel geçişinden bahsedilir. Acaba ruhsal bozukluklar özelinde OKB'de de bir ailesel geçişten söz edebilir miyiz acaba?
Söz edebiliriz. Etiyolojik olarak düşündüğümüzde OKB'yi genetik faktörler önemli. Ama insanı bir biyopsikososyal bir canlı olarak değerlendirirsek, OKB'nin de çoklu etiyolojisini, multifaktöriyel etiyolojisini görürsek genetik özellikler sadece bir faktör. Çevresel faktörler, erken dönem yaşam olayları, olumsuz olaylar, travmatik olaylar, kayıplar yaşaması kişinin, bazı beyin yapısı anomalileri göstermesi, ek bazı psikiyatrik hastalıklara sahip olması, ek bazı bedensel hastalıklara sahip olması, bunların tamamı OKB'nin ortaya çıkışını etkileyen faktörler. Genetik etkili ama tek başına yeterli bir faktör değil.
Evet. Ruhsal bozukluklar biliyorsunuz sadece hani bizim topluma da has bir şey değil. Genel anlamda tüm dünyadaki toplumlarda maalesef damgalanma aracı olarak görülebiliyor. Bu hastalığın kendisi gibi tedaviyle alakalı da bir sürü doğru bilinen yanlışlar var maalesef. İşte Kullanılan ilaçlar bağımlılık yapar, kişiyi uyuşturur veyahut ömür boyu buna bağlı kalır gibi. Bize obsesif kompulsif bozukluğun tedavisiyle alakalı bilgiler verebilir misiniz?
Evet. Psikofarmakolojik ajanlar, ilaçlar OKB tedavisinde oldukça etkili ve güvenli ilaçlar. Bunun yanında son yaklaşık 30 yıldır psikiyatri pratiğine giren psikoterapi yöntemleri de OKB tedavisinde oldukça etkili. Anlattığınız damgalanma olayından dolayı ve hastalarımızın, OKB hastalarının semptomlarını benliğine yabancı algıladıkları için saklama eğiliminde olması, utanç verici, saçma buluyor olmaları tedaviyi geciktiriyor.
Evet.
Kişi zaten semptomlarıyla barışık değil, saçma buluyor, bunu söyleyemiyor. Bir de toplumda damgalanma var psikiyatrik bozukluklarla ilgili. Bu tedaviye başvuru süresini geciktiriyor.
Biraz önceki 6-7 yıllık süreci aslında bu da bir etki edebilir, açıklayabilir.
Süreci açıklayabilir. Daha sonraki yıllardaki süreçleri de açıklayabilir aslında.
Evet.
Geciktirmesi de tedaviye direnci arttırıyor.
Evet.
Hastanın semptomlarını birazcık daha benimseyerek, daha kristal bir şekilde, daha yoğun bir şekilde tutmasını ve zor vazgeçmesini sağlayabiliyor. Tedavide başarı şansını azaltıyor. İlaçlarla ilgili söyledin. Bizim kullandığımız ilaçların birçoğu aslında antidepresan grubu ilaçlar.
Evet.
İsimde antidepresan geçtiği için de bir önyargı var ama yani yaklaşık evet.
Depresyon var bunda gibi.
Yani 15'in üzerinde endikasyonu var antidepresan ilaçlarımızın. Psikiyatrik bozukluklar dışında kullanım alanları var antidepresan ilaçların. Nörolojik bozukluklar, cinsel bozukluklar gibi diyebileceğimiz, onlar psikiyatrik bozukluk ama hani hastaların öyle algılamadığı için öyle söyledim.
Evet. Migren gibi veyahut başka profilaktik.
Migren gibi, evet. Profilaktik birçok hastalıklar, romatolojik hastalıklarda kullanılabiliyor.
Evet. Hı hı.
Birçok hastalıkta mortalite ve morbiditeye olumlu katkıda bulunuyor antidepresan ilaçlar.
Hı hı. Evet.
İsim antidepresan ve bu tartışılıyor, değişebilir bu arada. Bu ilaçlar bağımlılık yapmıyor. Bırakmak çok kolay.
Evet.
İnsanlar bunları ömür boyunca kullanmıyorlar. Belli bir süre kullanıyorlar. Ama ikinci tedavi yöntemi olarak söylediğimiz psikoterapiler de tedavi eklenirse kişi hastalığını tanımış oluyor. Başarı şansı artıyor ve ilaçların kullanım süreleri daha kısa sürelerde olabiliyor. Hastalara tavsiyem kulaktan dolma bilgilerle değil, bu işi profesyonelce yapan en ehil insanlardan bilgi almaları, onların yönlendirmeleriyle kendi sağlıklarına katkıda bulunmaları benim tavsiyemdir hastalarımıza.
Yani mutlaka bir ruh sağlığı profesyoneli, önce ruh sağlığı profesyoneli diyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu bilgiler de bence çok önemliydi, çok eğiticiydi hocam.
Evet.
Özellikle antidepresanların bağımlılık yapmama kısmı bence çok güzel, üzerinde durulması gereken bir kısım. Çünkü toplumda hep bu...
Bu konu üzerinde ayrıca bir video çekilecek kadar geniş bir konu.
Evet, değil mi hocam?
Antidepresanlarla ilgili birçok yanlış bilgi var.
Hı hı.
Bağımlılık dışında da insanların kafasında soru işareti var. Ama yaklaşık 30-40 yıldır psikiyatri pratiği güvenle kullanılıyor.
Hı hı.
Bağımlılık yapmadığı tıbben ispatlanmış ilaçlar. Hastaların endişe ettiği birçok konuyu dediğim gibi psikiyatri uzmanı, ruh sağlığı uzmanından kolaylıkla bilgi edinerek öğrenebilirler.
Biraz da herhalde şeyden kaynaklanıyor hocam. Haliyle bu antidepresanlarımız, kullandığımız antidepresanlar Akut etkiden ziyade etkilerini birkaç hafta sonra gösteriyorlar. Psikiyatri hastası da, yani özelde OKB genelde ruhsal hastalıktan muzdarip olan insanlar da o ruhsal ızdırabın, sıkıntının bir an önce geçmesini, aynı gün içerisinde veya ertesi gün geçmesini istiyor sanırım. Evet. Antidepresanlar dediğiniz gibi bu manada güvenli ve fayda veren ilaçlar ama herhalde etki süresinin birazcık sonra başlaması.
Bunu şöyle aşabiliriz diye düşünüyorum. Hastaların psikiyatri uzmanlarıyla kurduğu güven ilişkisi, tedavinin devamı ile ilgili danışabileceği, güvenebileceği, fikrini beyan edebileceği bir ilişki kurması hastayı güvende hissettirir.
Hı hı.
O süreyi de daha konforlu geçirmesini sağlar. Bu arada o süreyi de daha iyi geçebilecek çeşitli yöntemler var. Terapi yöntemleri, farmakolojik tedaviler var.
Evet.
Ama dediğim gibi bireysel tedavileri, kişiye özgü tedavileri, hani obsesyon kompulsiyon türlerini konuştuk ya, birçok çeşit olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bazen sadece hastaya özel olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü bizde tıpta biliyorsun hastalık yoktur, hasta vardır.
Evet.
Hasta bu konuştuğumuz obsesyonlar ya da kompulsiyonların dışında bambaşka bir obsesyonda yaşıyor olabilir. Kimsenin onu anlayamayacağını düşünüyor olabilir. Biz burada genel geçer bilgiler veriyoruz. Hasta rahatsızlığını tanısın, bende bu rahatsızlık olabilir mi? Olursa ne yapacağım? Başka bir ihtimal de olabilir mi gibi sorulara cevap versin istiyoruz. Dediğim gibi bir ruh sağlığı profesyoneli, bir psikiyatristle yakın ilişki içerisinde, güven ilişkisi içerisinde ilerletirse bu süreci, bu soruların tamamını kendini rahatlatacak, rahat cevap bulabileceği bir süreç ilerler diye düşünüyorum.
Evet. Başarı şansı en yüksek olan tedavi hangisi?
Evet. OKB'de başarı şansı yüksek bir bozukluk psikiyatrik açıdan.
Evet.
Hastaların yaklaşık %70 kadarı tedavide başarılı bir şekilde iyileşiyorlar.
Hı hı.
%30 daha dirençli seyrediyor.
Evet.
En başarılı grup psikoterapi ve ilaç tedavisinin birlikte görüldüğü grup. Burada şöyle küçük bir ayrıntı verebilirim.
Tabii ki.
İkisini birlikte almak lazım. Psikoterapi daha çok yenilemeleri önlüyor. Psikoeğitim verdiği için hasta doğru durumu tanıyor. Çünkü hastalık travmatik olaylarla, zorlu yaşam olaylarıyla tetiklenebiliyor.
Evet. Hı hı.
Ve yeniden tetiklendiğinde hasta bunu biliyor. Psikofarmakolojik ilaçlar da o anlık, o dönemki semptomlara iyi geliyor. Tedavi başarısı için en yüksek şans psikoterapinin ve ilaç tedavisinin birlikte alındığı gruptur diyebilirim özetle.
Anladım. Peki hocam buradan da ben prognoza bir geçiş yapalım son olarak. Son sorum onunla alakalı olacak. OKB nasıl bir seyir gösteriyor? Biraz da prognoz hakkında, seyir hakkında bilgi verelim.
Prognozu ile ilgili birçok görüş var ama şunu söyleyebilirim. Yenilemelerle seyredebilen bir bozukluk. Tamamen iyileşiyor hastalarımız ama dediğim gibi yeniden bir yaşam olaylarıyla tekrardan tetiklenebiliyor bu bozukluk. 3'te 2'si tedavi iyi cevap veriyor. 3'te 1'i direnç gösteriyor. Direnç gösteren hastaların dediğim gibi psikoeğitim almaları, ek bazı başka yöntemlerimiz var ilaç tedavisi dışında daha invazif diyebileceğimiz.
Evet.
Onlara başvurması önemli.
Hı hı.
Yani biz genel geçer, genel hastanın genel özelliğine bakarsak tedavi iyi cevap veren, ömür boyu ilaç kullanmak zorunda olmayan, ömür boyu tedavi altında olmak zorunda olmayan bir grup olarak özetleyebiliriz. Burada ben son birkaç cümle söylemek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Hastalığın başlangıç yaşından bahsettik.
Hı hı.
Özellikle ailelere, hastalara psikoeğitim dedik.
Evet.
Psikiyatristinin yapması gereken şeyleri söyledik. Bir de hasta yakınları var. Şunu söyleyebiliriz. Erken yaşta başlayan OKB için hasta, ya çocuk diyebiliriz. 12 yaş civarı olabilir.
Evet.
Kız ya da erkek çocuk. Ama erkeklerde biraz daha erken başlıyor demiştik.
Hı hı.
Bunu anlamlandıramıyor olabilir. Kendini lanetlenmiş, günahkar ya da saçma bir durumda buluyor ve düşünüyor olabilir. Bu semptomları benliğine yabancı bir saçma geldiği için depresif semptomlar gösteriyor olabilir. Ve dışarıdan biz sadece obsesyon veya kompulsiyonda değil de diğer yan semptomları görüyor olabiliriz. Burada aileler çocuklarıyla dediğim gibi net bir ilişki içerisine girip, onu bir birey olarak görüp, o çocukları bir sıkıntı yaşadığında rahatlıkla aileleriyle paylaşabileceği bir ilişki içerisinde olurlarsa çocuk bunu rahatlıkla söyleyecektir. Sen de tedavide söyledin, ilaç tedavileri dışında psikoterapiler de var, konuştuk bunu.
Evet.
Kişinin psiko eğitim alması, rahatsızlığını öğrenmesi, toplumda %3 oranında görüyor dedik. Çünkü bunu yaşayan kişi, hani gizli hastalık dedik ya, sadece kendi yaşıyor zannediyor. Kimse kendini anlayamayacak zannediyor. Bunun %3 oranında sık görülen bir hastalık olduğunu, bunun kendi suçu olmadığını, kendi bu rahatsızlığı çağırmadığını anladığında, sadece bunu anladığında büyük bir rahatlama yaşayacaktır. Hastalığı tanıdığında, belki ilaç tedavisi bile görmeden, hekimiyle, doktoruyla kurduğu güven ilişkisi içerisinde, evet o ilişkiyle iyileşebileceğini aileler unutmasın.
Hı hı. Evet. Terapötik ilişkiyle
Çocuklara bu ilişkiyi kursunlar. Danışmaktan çekinmesinler, bu ilişkiyi ilerletsinler.
değil mi?
Çocuklarının o depresif süreçlerini, orada eğitimin bakın en önemli süreci, geleceklerini belirleyen bir yaş grubu. İleride ne olacağı belli oluyor çocuğun ve bunu söyleyemediğini düşünürsek eğitim kayıpları, sosyal kayıplar, içe kapanık, kişiliğini etkileyebilecek süreçler, travmatik yaşantılar olabilir.
Evet.
Bunların tamamının önüne geçebiliriz. Yani biz proaktif olmalıyız, hekimler, hastalar aktif olmalı, hekimlere danışmalı ama aileler de çocukları olmayabilir ya kardeşleri de olabilir insanların.
Evet.
Yakınlarıyla bu ilişkiyi kurup sorabileceği bir yaşam tarzı belirlemesi gerekiyor insanların. Sorunlarını anlatabileceği, bunun önemli olduğunu düşünüyorum.
Değerli izleyiciler, bu videomuzda obsesif kompulsif bozukluk hakkında sizlere bilgiler vermeye çalıştık. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.